Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar FNAF altıya girdim ve Molten Freddy şey oldu. Jumpscare'ime böyle şeyler oldu arkadaşlar. Yani Molten Freddy'nin şeyi çıktı. Abi çok iyi lan.
Aynen.
Nasıl çıktı ki bilmiyorum. Ha, çıktı işte. Yani çıktı işte arkadaşlar. Sormayın nasıl çıktığını. Ee, bildiğin çıktı işte. Ee, bir daha deneyeceğim. Bakalım olacak mı? Şu televizyondaki yeşil tuşa basmaya çalışıyordum. Lefty geldi. Jumpscare beş öyle oldu. Deneyeceğim bir daha. Basıyorum şu an parmağımla. Jumpscare şu an. Yine aynısı olursa yine yapacağım. Umarım yine olur aynısı. Olmadı. Video çok boş gibi oldu aslında ama. Gerçekten çok boş gibi oldu video. Yani video gibi oldu desek daha mantıklı olur. Yani kanalıma abone olup like atmayı. Bay bay.